Böyle niye bazı şeylere inanmıyorsun? Sürekli aynı şeyleri söylüyorsun. Böyle bir sorun oluyor ya mesela.
Doğru. Şimdi bu mikrofon.
Tamam, mikrofon mu şu an?
Aynen.
Ha, buradan da görüntü alıyoruz. Sana o sesi birleştireceksin ama.
Aynen. Deneyeceğim bakalım. Bir de böyle deneyeyim.
Keşke gözlüğümü getirseydim tüh.
Evet Umut, her seferinde yeni hikayeler duyuyoruz senden. Şimdi de kız arkadaş çıktı.
<laughs> Statümü değiştirip evliliğe gidiyorum.
<laughs> Evlilikle mi geleceksin yakında?
Ha, yok. Yok yok. Ya sadece ya şimdi Almancamı geliştirebilmem için hani olabildiğince arkadaş edinmeye çalışıyorum. Tabii buraya yeni gelmiş insanlarla konuşunca Almanca'da bir problem yaşamıyorsunuz. Ama bir Almanla konuştuğunuz zaman hani sürekli konuşmadığınız takdirde dil konusunda sıkıntı oluyor. O yüzden ben de hani Alman arkadaşlar ediniyorum.
Çok iyi yapıyorsun bence.
Hani daha iyi. Ya geç bile kaldım 8 ayda.
Aynen. Sosyalleşmek gerekiyor.
<clears throat> Evet, yavaş yavaş.
Eğer adapte olmak istiyoruz, olacağız diyorsanız, değil mi? Hem sosyalleşmek lazım hem de böyle arkadaşlar edinmek lazım.
Aynen.
Sevgililer de olabilir, normal <laughs> arkadaş da olabilir.
Özele girmeyelim planlıyormuşum.
<laughs> Evet, özele girmeyelim, Umut'un özeline girmeyelim.
Evet. Ya sıkıntı değil.
Umut zaten yakında Türkiye'ye gidiyor. Tatil yapacak.
4 gün sonra belki bu videoyu attığınızda Türkiye'de olurum.
Harika. Dün sınava girdin.
<clears throat>
Yani her seferinde bir gelişme var diyorum. Kız arkadaşlar, arkadaşlar, ondan sonra Almanca sınavlar.
Evet.
Denkliğin neredeyse gelmek üzere. Denklik ücretini de yatırdın, havale ettin.
Aynen.
35 euro istediler.
35 euro.
Evet, Saarland eyaleti için 35 diyebiliriz, değil mi?
Evet. Evet. Eyalet eyalet farklılık oluyor tabii.
Doğru. Şimdi ne kadar tuttu toplamda işlemlerin bitmesi?
<clears throat> İşlemlerin bitmesi şimdi benim 19 Nisan'da ben 19 Nisan'da belgeleri yolladım.
Hı hı.
Bu zamana kadar tam 3 ay geçti. Ha ben düşündüm ki daha gelmeyecek. Hani fiyat bilgilendirme konusunda. Fiyat geliyorsa size bir fatura yolluyorlar. Bu faturada denkliğinizin bittiği, bu fiyatı yatırdığınızda, parayı yatırdığınızda o belgeyi alacağınız anlamına geliyor. Toplamda 3 ay sürdü ve ben 35 euroyu yatırdım.
Bence çok hızlı oldu.
Ama bu benim üniversite diplomam değil. Sadece lise diplomam. Meslek diplomam da değil.
Tabii canım, biz de zaten burada Ausbildung yapacakları konuşuyoruz.
Sadece Ausbildung yapacak olanlar, lise diplomasını denkliğe yaptırmak isteyenler için bu belge tamamen.
Değil mi? Tabii. Bu Ausbildung kanalı ya.
Yani <laughs> Almanya yani genel olarak
Pardon, Ausbildung kanalı değil de bu Ausbildung videosu. <laughs> Umut Ausbildung ve gönüllü hizmeti. Arkadaşlar biliyorlar artık.
evet.
Örnek oluyorsun, iyi örnek oluyorsun gerçekten. Şimdi denklik 3 ayda bitti. Saarland eyaletinde denklik işlemlerini başlatması gereken arkadaşlar başlatabilirler gönül rahatlığıyla.
Evet.
Öyle Baden-Württemberg'deki gibi 100 euro falan da tutmuyor.
Çok pahalı değil.
35 euro.
35 euro gayet yani çok çok uygun.
Güzel, evet. Bunun dışında bir de dün Almanca sınava girdin. Neler oldu anlat bize.
Evet.
Telc B2 idi sanıyorum.
Kafam <laughs> sınavdan çıktım, kafam böyle bir bayağı bir ağrıyordu. Ya biz yaklaşık 7 aydır sınava hazırlanıyoruz. Ama biz ilk başta B1 ile başladık. B1'den B2'ye doğru. Tamamen sınava yönelikti kurs.
7 ay.
7 ay. Sınav nasıl geçti? Ya benim açımdan iyiydi. Tek biraz zorlandığım yer Lesen bölümüydü.
Hı hı.
Lesen, Lesen 90 dakika sürüyor ilk bölüm.
Lesen.
Onunla başlıyorsunuz. Lesen
Konu neydi?
ya konuyu tam anlatamam da bu ilk genel olarak Almanca'da tek 2 B2'de size paragraf veriyorlar. 5 tane. Bu 5 tane paragraf için başlıklar seçiyorsunuz. Ama bu başlıklar da hep yani genelde benzer. Yanıltmaca da olabiliyor.
Aa, anladım.
Hören, Hören iyiydi.
Hı.
Ama benim en güvendiğim sözlü ve yazılı olarak yani ikisine güveniyorum. Bakalım yani sonuç biraz uzun sürüyor TELC'te. Toplam bir ayda geliyor sonuç. Ya bir ay sonra öğrenebiliyorsunuz. Ya Türkiye'deyken ya öğrenmiş olurum ya da buraya geldikten 3-4 gün sonra veya bir hafta sonra da açıklanabilir anca.
Türkiye'deyken öğreneceksin yani. Anladım. Ama buraya gelmiyorsun artık, Münih'e gideceksin.
Evet, Münih'e geçeceğim. Evet, evet, orada da devam yani gönüllü hizmetine devam edeceğim.
Orada da gönüllü hizmeti yapacaksın. Hı hı.
Toplamda 18 ay sürüyor gönüllü hizmeti. İki farklı kuruluşlarda gönüllü hizmet yapabiliyorsunuz. 7 ay birinde, 5 ay birinde.
Doğru. Hı hı.
Toplam 18 ay gönüllü hizmet yapma hakkınız var. Ya ben de Almanya'dan gitmemek için Ausbildung'a başlayana kadar, bu denkliğimle gelene kadar tam seneye başlamak istiyorum meslek eğitimi.
Doğru. Doğru. Yani Nisan'da Ausbildung'a başlayacaksın.
Ya Nisan ya da Ekim'e doğru ya da Ağustos'a doğru.
Ekim'e doğru olursa sıkıntıya giriyorsun.
Yani işte bak
Oluyor mu? Ekim'e doğru olursa sıkıntı oluyor. 18 ayı geçiyor.
yok yani benim gönüllülük yaptığım yer sözleşmem bir yıl. İstersem feshedebiliyorum. Mesleki eğitim yeri bulursam, Ausbildung yeri. O zaman feshetme hakkım var.
Tamam ama yani Nisan'da başlaman gerekiyor anlamına geliyor.
<clears throat> Ama ben burada
Çünkü iki tarih var başlamak için. Ya Ekim, Eylül, Ekim ya da Nisan, Mart.
evet Nisan evet ama Nisan'da başlamak istiyorum erkenden. Yani zaten Nisan'a kadar 7 ay geçecek.
7 ayda da işte oldu ki B2'den ne bileyim hani oldu ya kalırsam bir daha girmek istiyorum ama geçmişimdir diye tahmin ediyorum. Ya da geçemediysem de bir hakkım daha var. Ya sürekli girebiliyorsunuz sonuçta.
Doğru.
Ama bunda ben para ödememiştim. Gönüllülük hizmeti yaptığım kurum bu sınavların ücretini hepsini karşıladı.
Oh oh.
140 euro telc B2 sınavı ücreti.
Oh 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 oh. Yaşıyorsun ya <laughs> Umut gerçekten.
Evet, bu hayatı yaşıyoruz.
Arkadaş bir gönüllü hizmetine geldi, yaşıyor gerçekten.
Ya ya şimdi şey sanacaklar.
<laughs>
<laughs> Çok böyle yani 140 euro yani iyi para cidden.
Evet. Evet.
Yani geçtiysem benim yararıma tabii. Bir daha para ödemek yani para ödemekle uğraşmak istemem yani.
Diğer kuruma da ödetirsin belki.
<clears throat> Diğer kurum ödemez çünkü diğer kurumun maalesef Almanca kursu yok.
Almanca kursu.
Almanca kursu sunmuyorlar. Bazı kurumlar çoğunlukla %70'i size Almanca kursu sunuyor haftanın iki günü. Ama bu Münih'tekiler sunmadığı için yani kendim karşılamam lazım. Ama geçmiş de olabilirim. Yani şimdi böyle kuruntu yapıyorum ama hiç belli olmaz.
Evet. İnşallah. Sınav hakkında bilgi vermek istiyor musun arkadaşlara? Girecek olanlar nelere dikkat etsinler?
Sınavda neler
BAM telleri nelerdir bu sınavın?
ya şimdi
Emre anlatmıştı, bir de sen anlat. Senden de dinleyelim.
genelde şey diyorlar, sınava yönelik çalışmak iyi değil diyorlar ama hani yapacak bir şey yok, elinizde değil.
Yapacak bir şey yok.
Hani sizin o sertifikanızı görmek istiyorlar.
Sertifika lazım.
Sertifikasız da meslek eğitime başvuramayacağınız için yani sizi kabul etmeyecekleri için o belgeyi sizin göstermeniz lazım. O yüzden benim tavsiye verebileceğim şey sınava yönelik ve internetteki örnek sınavlarını çözmelerini tavsiye ediyorum ve Almanca B2 kelime listelerini ezberlemeleri lazım. Çünkü Lesen'da benim hala bilmediğim birkaç tane kelimeler çıktı. Hani o paragrafı okurken orada bir cümlede anlamadığınız noktada motivasyonunuz gidiyor tamamen.
Ama aslında konteksten de anlayabilirsin.
Ama yani genel olarak anlayabilirsiniz.
Evet, motivasyonunun gitmemesi lazım.
Ama
İşte güçlü psikolojiyle girersen hemen.
evet, evet, evet. Ya dikkat dağınıklığı olabiliyor bir anlık ama sonra geri topluyorsunuz.
Aa, anladım.
Sınava yönelik ayrıyetten mektubu çok tavsiye ediyorum. Yazma. Ya şimdi mesela sözden kalırsanız yazılıdan bir daha girme hakkınız var. Birinden kalıp birinden geçerseniz. Tek de böyle.
Hı hı.
Buradaki arkadaşlar da söyledi. Ama yani ikisini geçerseniz daha iyi. Çünkü tekrardan diğer bölüm için hazırlanmanız zor olacaktır.
Yani internette Beschwerdebrief örnekleri var.
Hı hı.
B2 5, evet, şikayet mektubu.
Şikayet mektubu. Hı hı.
Beschwerdebrief olarak yazarsanız bu mektuplar çıkıyor. Şimdi şikayet mektupları yazarsanız çıkmıyor.
Hı hı.
Kaynaklar genelde Almanca. O yüzden Beschwerdebrief diyorum.
Hı hı.
Oradaki örneklere baksınlar ve B2 kalıp cümleleri ezberlesinler. Çünkü mektup yazarken sizin kullandığınız kelime kalıplarına bakıyorlar. Bu kelime kalıpları A2 gibi ise ya çok basit cümleler yazıyorsanız hani sınavı kontrol eden öğretmenler baktığında ha bunun seviyesi B2 değil.
Diyebilirler.
Puanınız kırılıyor otomatik.
Hı hı.
Ama siz böyle güzel Almanca ile hani B2 kalıplı cümle yazdığınızda yani güzel puan verirler diye düşünüyorum.
Verirler, değil mi?
Evet. O yüzden ben hep B2 kalıpları ezberledim. Sözlüde de B2 kalıp cümleleri ezberledim. Mesela örnek veriyorum. Bu B2'de de var, B2'de de var ama mesela das ist eine Vorteile, das ist eine Nachteile. Bu bir avantaj veya bu bir dezavantaj. Es kommt mir sinnvoll. Bunun gibi cümle kalıpları. Mesela ich sehe da ein Problem gibi böyle bağlaçlar kullanarak arkasında da kendi kullanmak istedikleri cümleleri söylemeleri lazım.
Hı hı. Hı hı. Yani cümlelerle böyle.
Evet.
Hı hı. Peki şey var mı neydi?
Evet. <laughs> Birden kamerayı
Sprechen. Sprechen bölümü de var sanıyorum. Orada neler oldu?
Spre mündlich ya sözde
Ay doğru, mündlich bölümü var. Orada neler oldu?
sözde ilk başta kendinizi tanıtıyorsunuz. Vorstellen, kendini tanıtma. İkinci bölüm Präsentation. Bu prezentasyonda über eine Erfahrung yani deneyiminiz, önceden yaptığınız gezi veya bir kitap hakkında
Sen neyi anlattın? Paris mi?
ben gezi anlattım. Über eine Reise, aynen Paris'i anlattım.
Paris mi? <laughs> Paris mi anlattın? Vay, nasıl bildim? <laughs>
Ya biraz daha kolay oluyor. Hani ve 2 dakika zamanınız var bu prezentasyonu yaparken. Ben de maalesef kesti. Tam bitiriyordum.
Hı.
İki cümleyi söyleyecektim. Tamam bu kadar yeterli dedi. Çünkü şey diyorlar, wir haben keine Zeit.
Aa, öyle olması lazım.
Zamanımız yok. Yani sınavda olduğunuz için o prezentasyonu yani deneyiminizi hızlı bir şekilde ve anlaşılır bir şekilde anlatmanız lazım.
Doğru.
Prezentasyondan sonra diskusyon, diskusyon <laughs> diyemedim.
Hı hı. Münakaşa yaptınız.
Evet, tartışma.
Hı.
Bu tartışmada zaten karşınızda bir partner oluyor. Ona sorular soruyorsunuz. Text hakkında bir metin veriyorlar. Bu metinde Fikirlerinizi söylüyorsunuz. Karşınızdaki partnerinizle birebir tartışma yapıyorsunuz. Fikrinizi soruyorsunuz. Was denkst du darüber? Ich denke so oder es kann man sein gibi gibi veya ich stimme zu deiner Meinung gibi böyle senin cümle senin düşüncelerine katılıyorum gibi işte ne düşünüyorsanız o tekst hakkında yorumunuzu yapıyorsunuz. En sonunda da gemeinsam etwas planen.
Aa, Emre bahsetmiştin. Ne yaptınız? Ne planladınız?
Onunla
Paris gezisi mi?
yok. Onunla Sprachkurs'ta Almanca kursundaki katılımcılara nasıl iş görüşmesine yani hayır. <laughs> Nein diyorum. Hayır. İş görüşmesine gittikleri zaman nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
<laughs> Mülakat.
Bunun hakkında bir plan.
Anladım.
Neler anlatmamız gerekiyor? Bu biraz hani karışıktı. Normal bir gemeinsam etwas planı değildi. Normalde genelde şey oluyor hani pikniğe gidiyorsunuz veya komşularınızı alıp bir yere gidiyorsunuz, araba kiralıyorsunuz.
Pikniğe gidiyoruz. Paris'e gidiyorsunuz falan filan. Hı hı.
Bu konu çok farklıydı. Ben ilk defa gördüm. Örnek çözüyordum.
Hı hı.
Çünkü örneklerde hiç böyle bir şey görmemiştim. Sonra bitirdiler. Bakalım yani bir ay sonra sonuç gelecek.
Nasıl hazırlandın peki? Her işte sınav tarihine 10 gün kala çalışmaya mı başladın? Nasıl yaptın?
Ben 3 ay bizim kurs 2 ay önce artık bittiydi konular olarak gramatik. Biz gramatikten çok artık yani gramer olarak sınava yönelik testler yapıyorduk.
Gramer.
Sprachbausteine. Bu kelimelerin arasına Almanca gramatikler yerleştiriyorsun. Genelde bizim hocamız Almandı. Yani kendisi bize kopya kopya derken çıktı veriyordu. Bu çıktıda sınav örnekleri oluyordu. Sınav örneklerini çözüyorduk.
Hı hı.
Lesen Verstehen yapıyorduk. Hör Verstehen yapıyorduk.
Hı hı.
Hocamız bilgisayardan ses açıyordu. Önümüzde test oluyordu ve biz doğru veya yanlış bunları işaretliyorduk ve bunların sonunda da kontrol ediyorduk. Kaç tane doğru yapmışız, kaç tane yanlış yapmışız. Öyle sonra mektup yazdırıyordu. Yanlış olduğunda da bize yanlışlarımızı gösteriyordu. Bu cümle böyle olmayacak, böyle yazmalısın. Öyle yanlış ben ilk başlarda çok yanlış yazdım da oldu. Çok değil de hani böyle vardı yani. O yanlışlar işte yanlışlara baka baka hocamız da bize göstererek ben o yanlışları belli bir zaman sonra düzelttim.
Öyle yani. Yani sınava yönelik çalışmayı tavsiye ediyorum. Buraya geldikten sonra da zaten konuşma olarak ister istemez pratik yapacaksınız.
Şimdi buraya geldin, gönüllü hizmeti, Almancanı geliştiriyorsun, B2 sınavına girdin.
<clears throat> Evet.
Ondan sonra efendim işte denklik için belge geldi. Ücreti istiyorlar ama denklik belgeni de gönderdiklerini bildirdiler, değil mi?
Evet, yani mektupta şöyle belirtiyorlar.
Bunu da hallettin.
Biz senin işlemini tamamladık. Bir ay içerisinde bu ücreti bize yatırınız. Bu para bize geldiği takdirde de biz size eşitlik bildirimini, yani denklik bildirimini size yollayacağız deniliyor.
Hı hı.
Yazmışlar.
Evet. Bu da tamam. Ondan sonra Ausbildung için görüşmeye gitmiştin dedik geçen de. Oradan da mesaj geldi ve sana denklik belgeni göndermeni söylediler.
Evet. Evet, hepsi yanımda göster.
<laughs> Göster, kameraya göster.
<laughs>
Gelmiş bak, yalan söylemiyoruz. Değil mi? Umut gerçekten gelmiş.
Kanıtlarımız da burada.
Kanıtlar burada çantada. Gezdiriyoruz onları bugün bütün gün. <laughs>
Bu ücreti ödemem için şöyle.
Şöyle 35'i göstereyim. Dur, 35'i göstereyim. Sen şunu tut.
Hı hı.
Şu şekilde.
Hastaneden denklik belgem olmadığı için, yani denklik belgemi ne zaman yollarsam o zaman benimle sözleşme yapacaklarına dair bir kanıt
Ausbildung. Mektup geldi.
mektup geldi hastanede. O yüzden denkliğim geldiği takdirde de bu yıl değil seneye başlamak istiyorum.
Ya evet, mektupta yazmışlar artık diyorlar Umut şu sınavı ver, B2 ol. Denkliğini de al, buraya gel, Ausbildung'a başla diyorlar, değil mi?
B2 de lazım. Evet.
Şimdi sen de inşallah Nisan'da başlayacaksın.
Ama B2 olmadan da mesela şöyle denkliğim varsa eğer, yani ben o hastanede gönüllü hizmeti yaptığım için biraz avantajlı oluyorum. Çünkü Probezeit oluyor, deneme zamanı. Bu 4 veya 6 ay oluyor. Benim burada tanıdığım bir çocuk var. Hatta iki kişi. İkisinin B2'si yok. Onlar da benim gibi girdiler sınava. Bize 4 ay içerisinde, 6 ay içerisinde B2 sınavı getir demişler. Sertifikası getir demişler.
Harika. Umut çok güzel. Şimdi gönül rahatlığıyla Türkiye'ye gidebilirsin.
Evet.
Harika bir tatil geçirebilirsin. Ve inşallah bundan sonraki görüşmeyi ya Münih'te yapacağız ya da sen Saarbrücken'e geleceksin yine.
Yine Saarbrücken'e ben gelirim ya.
Değil mi? Kız arkadaşını görmeye <laughs> geldiğinde artık bir 3-4 saat ayırırsın.
Kız arkadaş,
Yine böyle bir sohbet yaparız.
yani kız arkadaşımla da tabii ben Münih'teyken o kendisi Saarbrücken'de yaşıyor.
Hı hı. <laughs>
Onu görmeye, yani hem siz de görmek için gelirim.
Aha, tanışırız, iyi olur.
Onunla da bir video çekeriz beraber.
Aha, harika olur.
Olmadı Almanca'da konuşuruz o videoda.
Hı hı.
diye düşünüyorum.
Yani işi olmazsa, çünkü bizim tabii Türkçe konuşmamız gerekiyor.
Yani
Canı da sıkılmasın. Ama işi olmazsa tabii ki katılabilir.
evet.
Veya şöyle diyelim, çay içme faslına kesinlikle katılabilir.
Evet, ona işte kültür olarak Türk kültürüne zaten belki içmiştir bilmiyorum.
Değil mi?
Almanya'da çok Türk var da. Yani yine de bir çay içeriz.
<laughs> İçeriz. <laughs> Kesinlikle içeriz. Umut, çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok sağ ol, var ol.
Rica ederim.
Bizi hiç kırmıyorsun.
Yok yani seve seve anlatıyorum yani bu bilgileri.
Beni hiç kırmıyorsun. Ismarlayacak.
Çünkü diğer arkadaşlara da hani yardımcı olabilmek beni de mutlu ediyor. Buradan bilgi veriyorum. Çünkü ben gelmeden önce de daha önce Almanya'ya Ausbildung için gitmiş olan arkadaşları dinledim. Siz röportaj yapmıştınız, telefon görüşmesi.
Hı hı.
Onları da ben çok dinledim. Bunun gibi videolar çoğu arkadaşlara motivasyon oluyor.
Motive oluyor.
Hem bilgi edici ve
Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz.
eğleniyoruz. Evet, öyle söyleyeyim.
<laughs> Değil mi? <laughs> Bu kadar.
Sonraki videolarda da görüşürüz.
Evet, görüşürüz şimdi.
Takipte kalın. <laughs>
Aynen. <laughs> Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ya.
Evet.
Yani bunlar böyle zahmetli işler, öyle kolay olmuyor. Geçenki videoya da pek beğeni falan atmamışsınız. Değil mi? Yani beni beğenmeyin de ama Umut'u beğenebilirsiniz.
Şuradan ya da şuradan. <laughs> YouTuber'lar yapıyor ya. Şuradan ya da şuradan.
<laughs> Aynen. Şimdi Umut bana pasta ısmarlayacakmış. Biz pasta yemeye gidiyoruz.
Evet. Tschüss.
Tschüss. Bis demnächst. Ama neyse. <laughs> Tamam, söyle bir şey.
<laughs>
Şimdi şöyle.
Bis dem next.
Tschüss. Tschüss. İyiydi seni ya. Bis demnächst.
Bis demnächst.
<laughs> Çok iyi. <laughs> İyi yaptık bence Umut ya.
Güzel.
İnşallah bundan da iyi bir şey çıkarabilirim.